Değerli izleyici konuklar, onuncu bölüm e, değerlendirmesinde şöyle yazıyordu. Okuduğumuz kadarıyla sevgili değerli izleyici konuklar. Sofya Eşref'e Sabbahi diye iftira atacaktı. Öyle yaz- yazıyordu. İkinci sezonda büyük ihtimal bunu göreceğiz. Ama onu görmekten önce e, bayağı bir şüphelenecek Eşref şeyden, Sofya'dan. Sofya da bu durumun farkına varacak ki vardı da zaten. E, Sabbahi olduğundan şüphelendiğinden, bir şeyler söylediğinden en ufak bir şey de sezdi. E, uyanık diyoruz sevgili değerli izleyici konuklar. Ve sevgili değerli izleyici konuklar, Eşref'i Sabbahilikle suçlayacak. Bu, bu vezirin kulağına kadar gidecek sevgili değerli izleyici konuklar. Vezir Mansur da e, muhtesip ünvanını onun elinden alacak. Yani diyor ki e, bin söz bir araya gelse de pardon bin söz bir araya gelse de eşref mahlukat tecelli etmedikten sonra diye bir söz vardı bildiğiniz üzere sevgili değerli izleyici konuklar. E, ve e, Eşref kimmiş diye birisi de bir şey söylüyordu ve e, Allah onun hak söz söylemedikse söylemediyse eğer ki Allah onun gazabına verecektir diye bir şey yazmıştı Abdülkadir Geylani Hazretleri ve e, gazabı da şey olacak, muhtesip ünvanının alınması olacak. Tıpkı Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin müderris ünvanının alınması gibi e, Eşref'in de muhtesiplik ünvanı alınacak. Muhtesip Eşref olmaktan çıkacak ve sevgili değerli izleyici konuklar, onu da zindanda görebiliriz ikinci sezonda. Ve Turağın da Sofya'yı almakla çok iyi bir iş başarmış gibi sevmeye devam edecek. Diğer taraftan da şeyle dalga geçecek. Konuşturmaya çalışacak. Çeşitli işkenceler uygulayacak Eşref'e. Ama başarılı olamayacak. Benim bildiğim yok diyecek. Sofya'nın yüzünden Eşref'in bayağı canı yanacak ama sonrasında Sofya Eşref'e aşık olunca işler tuk edecek. Durun diyecek ve Sofya Eşref'i nasıl o yola ittiyse o yoldan çıkarmasını da bilecek. O yoldan çıkaran da yine Sofya olacak. Ama Sofya daha sonrasında yakalanınca iş, işin rengi bayağı bir değişecek sevgili değerli izleyici konuklar. Ee, ama sevgili değerli izleyici konuklar, Sofya'yı da o e, şeyden, Alafranga'dan kurtaran da yine Eşref olacak. Alafranga'dan derken o durumdan kurtaran da yine Eşref olacak. Bir suçu yok diyecek ama e, diğerlerinin diğerlerine yardım ettiği falan da ortaya çıkacak. Konuşturmaya çalışacaklar ve sevgili değerli izleyici konuklar, Sabbahilerin çoğu yakalanacak. Ama bu ikinci sezonda on dördüncü on beşinci bölümlere doğru görebileceğimiz şeyler. on birinci on ikinci bölümlerde bu senaryo bu ağırlıkta gidecek olursak, yani ağır yavaş değil de e, bu ya şeyin de düzeyinde gidecek olursa sevgili değerli izleyici konuklar, hepsini yavaş yavaş görebileceğiz diyebilirim sevgili değerli izleyici konuklar ve videomuzun yavaştan sonuna denk geliyoruz. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Yes, yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selametle kalın. Hayırlı günler, esenlikler.